Atatürk diyor. Ordumuz Türk birliğinin, Türk vatanseverliğinin çelikleşmiş bir ifadesidir. Ordumuz Türk topraklarının ve Türkiye
Saygıdeğer gazilerim, bayramınız kutlu olsun. Şanlı Türk askeri, bayramınız kutlu olsun.
Ötüken'de Bilge Kağan, Orhun'da abidelere nakşettim sözü. Ey Türk milleti, işitin, üste mavi gök çökmedikçe.
Birlikleri! Tüfek! Omza! Selam! Dur! İstiklal Marşı! Kalk!
Altın harflerle yazılan bu zaferin günümüze kadar yansıyan çok önemli siyasi ve askeri sonuçları olmuştur. Bu zaferle Türk milletiyle topyekun olarak savaştıkları bir kez daha ispatlanmıştır. otuz Ağustos zaferi Türk ordusuna
At! Sol! Tüfek! Omza! Tören geçti!
Kendisine miras bıraktığı üstün seciyeyi kişilik ve ahlak özelliklerinin de büyük bir gurur ve liyakatle üzerinde taşımaktadır. Bu değerli emaneti gelecek nesillere aktarmayı şerefli bir görev kabul etmektedir. Alkışlarımız ikinci Ordu Komutanlığı Bölge Bandosu için. Alkışlarımız Kahraman Türk Ordusu için. Şanlı bayrağımızın ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onur timsali şanlı sancaklarımızın ayakta selamlanması arz olan. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Sancak, rengi ile mübarek ecdat kanını, kumaşı ile şehit tenini, parıltı ile kahramanlık ve fazileti, gönderi ile milli iradeyi, sırması ile şeref ve mesuliyeti temsil etmektedir. Bu cennet vatanın her karış toprağına, kavrar hala al sancağı sıkı sıkı bileğim, görev alıp çıksam yine en heybetli dağına. Ey vatan, biz var iken kara eller uzanamaz varına. İkinci Ordu Karargah Destek Grup Komutanlığı ve yedinci Anajet Üst Komutanlığı'ndan oluşan tören bölüğünün geçişini izliyorsunuz efendim. Yıldırımlar yaratan bir ırkın ahfadıyız. Tufanları gösteren tarihlerin ya... on üçüncü Kom... Türk ordusu geliyor tarihlerden kaçarak. Şu anda tören alanına İstihkam Alay Komutanlığı, Hava Savunma Tabur Komutanlığı, Mefs Alay Komutanlığı, İl Jandarma Komutanlığı'ndan oluşan motorlu yürüyüş grubu giriş yapmak üzeredir. Coşkun can altında düşmanları kahreder.